Neler oluyor İsmail Paşa? Bulgar ve Rum çeteleri cirit atıyor ortalıkta. Tahtımıza göz diken İttihat ve Terakki Selanik'te, Manastır'da, Makedonya'da teşkilatlanıyor. Hatta canımıza kasteden soysuzlar bile saklanmak için Makedonya'ya kaçıyor. Orası artık Osmanlı toprağı değil midir paşa? Yoksa biz mi yanlış biliriz? Bir arada yaşamak mıdır hürriyet, yoksa bir başına yaşamak mı? Ne yazık. Tarih beni çok fena yazacak.
Haşa sultanım.
Yok yok, yazacak. Devri istibdat diyorlar saltanatımıza. Suçumuz tebaamızı bir arada yaşatmaya çalışmaktır. Artık müsamaha bitti paşa. Tedbir şiddetli ve acil olacaktır. Abdülkerim Paşa'yı azlettim. Onun yerine demirden bir yumruk olan Mazhar Paşa'yı yollamaya karar verdim.
Mustafa, ne olacak şimdi? Validem iyi olacak, değil mi?
Ramiz amca, çok fazla kan kaybetti. Bu geceyi çıkarırsa iyileşecek. Lakin bundan sonra yapabileceğimiz tek şey dua edip beklemek.
Hayda.
Kumrum benim. Kuzucuğum. Bak baban geldi yanına. Ver ellerini bana. Ver. Tutarım onları. Sıkı sıkı. Hiçbir yere bırakmam seni. Kumrum benim.
Tekrar geçmiş olsun Fatma Hanım. Hanım kızımız nasıldır?
İyi olacak inşallah.
Fatma, herhangi bir şey lazım ise söyle, buradayız.
Hayredesin, sağ olasın Bediye Hanım, sağ olasın.
Artık bize müsaade, kalın sağlıcakla.
Hepiniz hayredesiniz Alex. Çocuk.
Hadi, hoşça kalın.
Sağlıkla kal Fatma ablacığım.
Allah razı olsun Meyrem. Sen de sağ ol çocuğum.
Ne işiniz var sizin burada? Niçin gitmediniz Dimitri'nin peşinden?
Evine baktı komutanım. Fakat kaçmış.
Çıkın dışarı. Çıkın ve Dimitri'yi yakalamadan dönmeyin.
Abi. Namık o aranan.
Şşt, haydi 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 haydi.
Ова е за тебе. За сега толку.
Кој е тоа?
Ти остани тука. Кимо?
Cezmi, aç kapıyı.
Hayrola komutan bey, bir şey mi var?
Dimitri nerede?
Dimitri mi? Bilmem.
Petrus Efendi, bunca zaman her işinize göz yumdum. Ama bu kez olmaz.
Ne zaman saydım paraları böyle konuşmaydım.
Kes sesini! Burada değil ha. Yürü!
Burada değil, yemin ederim.
Konuşma!
Yavaşça kapıyı aç. Ve söylediğimi tekrarla. Önemli bir durum yok.
Önemli bir durum yok.
Kimse yok.
Bilirim seversin beni. Ne derler? Allah sevdiği kuluna dert verir. Ama bu dert başka. Bu evlat derdi. Yüreğim kopay. Ya Rabbim. Yaşasın kuzucuğum. İlla da bir can borcu var ise sana benim canımı al. Al benim canımı. Yaşasın kuzucuğum. Ne derler? Allah yapar, kullar şaşar.
Allah'ım. Ne kadar güzel söyledi kocam. Allah yapar, kullar şaşar. Güzel güzel başladı duasına. Sonra bozdu. Allah'ım kızımı da bağışla, kocamı da bağışla yarabbim. Amin.
Miro ne oldu?
Vladimir evde mi amca?
Evde.
İyidir iyidir baba. Git sen uyu. Git sen uyu.